Efendim?
İyi günler.
Alo.
Alo.
Efendim?
Kiminle görüşüyordum?
Yunus ben.
Yunus Bey, benim kız kardeşimin yolda giderken poposunu ellemişsiniz.
Salak salak konuşma be!
Kimsin sen be?
Ya benim kim olduğumun önemi yok. Siz neden benim kız kardeşimin poposunu elliyorsunuz?
Kimsin oğlum sen, manyak mısın nesin lan aziz mübarek gün oğlum, manyak mısın lan, senin kız kardeşinin poposuyla ne işin var oğlum?
İşte ben de onu söylüyorum. Ne işin var benim kız kardeşimin poposuyla?
Kapat lan, senin amına koyarım oğlum, ibine misin sen lan?
İbneyim işte yani, niyetin ciddiyse ayarlayayım diyorum.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum sen kimsin lan ibine? Bacını mı pazarlıyorsun oğlum bana?
Evet.
Lan kapat oğlum, seni götünden sikerim aziz mübarek gün, kimsin lan sen?
Tamam, beni de olur, beni de olur, sıkıntı yok.
Ya amına koyduğum çocuğu. Oğlum ne diyorsun lan sen?
Kız kardeşimin neden poposunu elledin?
Ne? Günün sorusu mu lan bu?
Evet. Günün sorusu bu. Neden benim kız kardeşimin poposunu elledin? Abi kaç yaşında adamsın, yakışıyor mu ya? Bak benim zoruma gitti. Benim zoruma gitti.
E ne yapalım bunu?
Tamam da niye kız kardeşimin poposunu elliyorsun onu soruyorum. Tamam bak, niyetin ciddiyse gel görüşelim yani. Şey yapalım, halledelim.
Gel halledelim.
Tamam bak ama lütfen rica ediyorum küfür etmezseniz aziz mübarek gün günaha giriyoruz. Hani siz de biz de günaha giriyoruz, o yüzden diyorum.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Hem diyorum bacımın poposunu elledin, hem aziz mübarek ya amcık ağızlı, sen dalga mı geçiyorsun oğlum? Benim aklımdan mı oynuyorsun? Amına koyduğumun ibinesi. Seni götünden sikerim oğlum ha.
Tamam o da olur, o da olur.
Kapat lan kahpenin çocuğu. Kapat.
Bir saniye, bir saniye, bir şey sorabilir miyim? Bir şey soracağım.
Amına koyduğumun çocuğu.
Tamam, Bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Ne diyorsun?
Sonra ne derseniz deyin. Okeyim. Bir şey sorabilir miyim?
Orospu çocuğu.
Bak rica ediyorum küfür etmezseniz. Rica ediyorum. Yani insan gibi rica ediyorum.
Lan bu ne diyor lan Ömer, bunun bayısını sikeyim lan. Terletti beni bu orospu çocuğu. Oğlum sen ne ayaksın lan?
Bak Yunus Bey. Yunus Bey'di değil mi?
Yok Ahmet.
Ahmet değil, Yunus Bey'di. Yalan söylemeyin şimdi. Neden bacımın poposunu elleyip isminizi değiştiriyorsunuz? Zoruma gidiyor. Bak ağlayacağım.
Bacın kim oğlum? Ben çok popo elliyorum da. Seninki hangisi? Tanıyamadım.
Tamam ne aa olmaz öyle ama. Benim bacımın poposu ilk defa siz ellediniz.
Kim oğlum, adı ne, tamam söyle.
Da adının ne önemi var? Siz en son kimi ellediniz?
Oğlum ben günde 100 kişi elliyorum orospu çocuğu, sen şimdi benimle ciddi karıştıramazsın.
Ananı ben elledim az önce.
Ya bak rica ediyorum küfür etmezseniz çünkü diğer abisi de yanımda. Şimdi ikimiz.
Diğer abisinin de amına koyayım senin de kafanı.
Senin ananın amına koyayım orospu çocuğu, sus. Kaçma.
Senin amına koyarım lan orospu çocuğu.
Bir dakika.
Orospu çocuğu.
Bir dakika küfür etmezsen abicim bir saniye. Bak konuşuyor insan gibi halletmeye belki bacımızı alacak.
Onun insanlığını sikeyim.
Belki bacımızı alacak, bu namus belasından kurtulacağız.
İnşallah.
Şimdi en son kimi ellediniz? Yunus Bey?
Yanındaki orospu çocuğuna bir versene telefonu lan. Ver bir bakayım.
Ya boş verin şimdi. <laughs> O biraz bugün gergin o yüzden.
Ver onun gerginliğinin amına koyayım. Ver lan telefonu.
Senin ananın amına koyarım orospu çocuğu. Ananı kucağıma alayım.
Alo? Amına.